Abdulkadir Yüksel Devlet Hastanesi'nde koronavirüsle mücadele servisindeki sağlık çalışanları aile özlemlerini bir kenara bırakıp fedakarca hastalara nefes olmaya çalışıyor. Hastanenin farklı polikliniklerinde görev yapan sağlık çalışanlarından kimisi küçük çocuklarını, kimisi anne ve babasını evinde bırakarak Kovid-19 hastalarının yardımına koşuyor. Sağlık çalışanlarının pandemi nedeniyle ailelerine hasret kaldığını söyleyen hastane başhekimi doçent doktor Ertuğrul Kılıç, "Ben 10 aydır anne ve babamın yanına gidemiyorum. Onlar da gelemiyor. Çocuklarımla aynı evde yaşıyorum ama çocuklarım bana ‘Baba bizi neden öpmüyorsun’ diyorlar. Mümkün mertebe aynı odada bulunmuyorum çünkü bunun vebali çok ağır" dedi.
Ben annemle babamı 10 aydır görmedim. Aynı ilde oturuyoruz. Birbirine yakın yerlerde oturuyoruz. 10 aydır görmedim. Yanlarına gitmiyorum. Evime gelmeleri yasak. Onları sevmediğim için değil. Tam aksine onları çok sevdiğim için. Çocuklarımla aynı evde yaşıyorum ama mesela çocuklarım artık baba bizi niye öpmüyorsun diyorlar. Mümkün mertebe aynı odada bulunursam maske takmaya gayret ediyorum. Mümkün mertebe aynı odada bulunmuyorum. Çünkü bunun vebali çok ağır arkadaşlar. Hele ailenizden birini bulaştırdınız, siz atlatabilirsiniz. Bir de virüsün öyle bir doğası var. Sizde ek hastalık yoktur, risk faktörü yoktur. Bunun birçok risk faktörü var. Genetik bazdan başlayarak bunu bilemediğimiz, sadece genetik kodlamayla bulabileceğimiz risk faktörleri de var. Yani benim diyabetim yok, şeker hastası değilim, tansiyonum yok, bana bir şey olmaz demeyin. Sadece onlar değil, genetik bazlı bazı bozukluklar da riski arttırmaktadır. Bu bağlamda atıyorum, ben hasta oldum, virüs bulaştı, aktif hasta olmayıp yatağa bile yatmadan atlatabilirim. Ama benim istemeden bulaştırdığım insan ölebilir. Bu yüzden en yakınınızdan başlayarak kimsenin vebaline girmemek lazım. Biz bütün sağlıkçılar olarak, bakın benim aylardır Covid serviste çalışıp evine gitmeyen hemşirelerim var. Hocam annem babamla aynı evde yatıyor, kalıyorum. Başka bir eve çıkma imkanım yoktur. Hastanede yatabilir miyim? Bu insanlar aylardır kendi evlerine girmiyorlar. Biz bu kadar hassas davranırken lütfen herkesin buna uyması, kendi sağlıkları için, bizim için değil, sevdiklerinin sağlığı için, anne babalarının ölmemesi için lütfen hep beraber uyalım. Çok basit. Bu kurallara uyduğunuz zaman inanın çok kısa sürede bu beladan kurtulacağız. Salgınla en üst düzeyde mücadele etmeye çalışıyor. Bizler de bu mücadelenin bir parçasıyız hastane olarak. Bu bağlamda görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Zorlu bir süreç geçirdik. Mart ayında başlayan ilk vakalar, devamında gelen vaka artışları, zorlu bir yaz. Devamında gelen bu ikinci dalga, ciddi vaka artışları. Ancak valiliğimizin, sağlık müdürlüğümüzün, hastanelerimizin toplu halde hep beraber uygun şekilde çalışması ve mücadele etmesi neticesinde En ön hücum hattı dediğimiz filyasyon ekiplerimizin 24 saat üzerinden ciddi hasta takipleri, bunları ayırması, ayırdıktan sonra defans hattı olarak tabir ettiğimiz hastanelerimizin ve en son defans hattı dediğimiz yoğun bakımların güçlendirilerek gelen hastaların tedavisinde ilerleme kaydetmemiz sonuç vermeye başladı. Ve çok şükür dün itibariyle vaka sayımızda %35 civarında bir düşüş olduğunu bakanımız da ifade etti. Bu sevindirici bir gelişme. Ancak bunun devamını getirip halkımız kurallara uyup, bizler kurallara uyup devam edersek daha da düşmeye devam edecektir. Bu yüzden hepimiz, gerek sağlık çalışanları, gerek halkımız hep beraber kurallara uyup uygun şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Hastanelerin tamamı defanstır. Yani hasta olduktan sonra bunu tedavi etmeye çalışan yerlerdir. Ve hastanenin kapasitesi bellidir. Bu kapasiteyi bir yıldır bakanlığımızın önderliğinde nitelikli bir şekilde arttırmaya gayret ediyoruz. Sağlık çalışanlarımız nitelikli ve uygun tedavi için üstün çaba sarf etmektedir. Ancak ön saflarda bunu kontrol edemezsek eğer bu iş yürümez. Örneğin Gaziantep'imizin 2 milyon üzerinde bir nüfusu var. Yatak kapasitemizi biz ciddi anlamda arttırdık. Ama ne kadar yaparsak yapalım hastalığı azaltmazsak, atıyorum Gaziantep'in şu an 300 bin yatağı olsa, hastane yatağı, buna uygun sağlık personeli olsa, kontrol etmezsek bu 2 milyon 500 bini hasta olduğunu düşündüğümüz zaman yine müdahalede gecikmeye çalışır. Bu yüzden en ön saflarda, yani halk bazında kontrolü elde tutmamız lazım. Bu bağlamda halkımızın, bakanlığımızın açıkladığı, devamlı vurguladığı kurallara riayet etmesi, toplu hayata çok el vermemesi, izin vermemesi. Nedir bu toplu hayat? Gaziantep'te ev ziyaretleri meşhurdur malum, özellikle bu mevsimde. Bu ev ziyaretlerinin bu yıl için askıya alınması, ev içinde kalması, dışarı çıktığımız zaman maske, mesafe ve temizlik kurallarına riayet edilmesi. Çünkü bu virüsün biliyoruz ana bulaş noktası damlacık. Taktığınız bir maske karşınızdaki insanı ve kendinizi korumanız demektir. Bu çok önemli. Gaziantep sanayi ciddi bir sanayi şehridir ve bu sanayi devam etmelidir. Bunun devamı için de bu kurallara uymak lazım. Bu kurallara uymazsak burada da ciddi darbe yeriz. Bu yüzden maske, mesafe, temizlik, az ev ziyareti, az bağ evi ziyareti. Bunu şiddetle istiyoruz. Bir aşının gelip bir ülkede yapılması kolay bir olay değildir. Bu aşı üretildikten sonra nerede üretildiği önemli değil. Sağlık Bakanlığımızın denetiminden geçer.
O aşıyı alıp incelemesini yapar biyokimyasal analizler, mikrobiyolojik analizler ve daha sonra saha denemeleri. Gerekli olan güvenliği gördükten sonra kendi halkına yapılmasına izin verir. Bunların hepsi tamamlandı ve bundan sonra halkımıza aşılanma geliyor. Bu bağlamda bakanlığımızın üreteceği, yeni geldi bir kısmı devamında geliyor bildiğim kadarıyla aşıların, bakanlığımızın öngördüğü dağıtım algoritmasıyla yapıldığı zaman sadece aşılanan insanlar fayda görmeyecek. Toplum fayda görecek. Toplum içinde yaygınlığı virüsün azalacak. Virülan yükü azalacak. Bu bağlamda hep beraber toplum olarak rahatlayacağız. Hem biz sağlıkçılar hem de halkımız.
Biz ilk vaka çıktığından beri özellikle kronik rahatsızlığı olanlar, ileri yaş hastalarımızda çok sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü onların nefes darlığı çekme olasılığı çok daha yüksek oluyor. Sıkıntılı süreçlerden geçtik. Şu an bir tık daha Antep'teki vaka sayıları Fahrettin Hoca'nın da dediği gibi düşüşte. Önemli olan olabildiğince dışarıya çıkmamak. Bu gençler için de geçerli. Gençler risk grubunda değil evet ama evde onu bekleyen anneleri, babaları ve büyükleri ne düşünmeleri gerektikleri için onların da gerekmedikçe dışarıya çıkmamalarını öneriyoruz. Biz burada ekstra efor sarf ediyoruz. Onların da bize bu konuda destek olmaları bizim ve diğer herkesin sağlığı için çok önemli.